Merhaba, bugün KOBİERP programımızda bulunan dövizli banka virman işlemini inceleyeceğiz. Öncelikle işlemlerden banka ve banka hesap işlemleri kısmına giriş yapıyorum. Bu kısımda daha önce oluşturmuş olduğum banka işlemlerini gözleyebilirim. Sol aşağıda bulunan ekle butonu ile yeni bir belge ekleyebilirim. Ekle butonuna tıklıyorum. İşlem türü olarak banka virman fişini seçiyorum. İşlem numarasını ve belge numarasını otomatik olarak getiriyor. Şimdi de hangi bankalar arasında virman yapacaksam bankalarımı seçeceğim. Öncelikle banka seçimi kısmından üç nokta ile bankalarımı arıyorum. Bul butonu ile bütün bankaların kayıtlarını getiriyorum. Vakıfbank dolar hesabını kaynak banka olarak seçiyorum. Ve sonra aşağıdaki banka no'su kısmından hedef bankayı seçiyorum. Hedef bankayı da Ziraat Bankası dolar hesabı olarak seçiyorum ve açıklamamı giriyorum. Tutar kısmına gelip F dörde tıkladığımda döviz bilgisi ekranı karşıma geliyor. Bu kısımdan istediğim herhangi bir döviz ile banka işlemi yapabilirim. Dolar cinsini seçiyorum ve döviz birim fiyatını beş yüz dolar olarak giriyorum. Enter tuşuna bastığımda yedi bin üç yüz seksen beş T L karşılığı olduğunu görüyorum. Döviz kurunu ise programım Merkez Bankası'ndan otomatik olarak çekiyor. Seç butonu ile bunu banka işlemime aktarıyorum. Döviz bilgilerini de aşağıda görebilirim. Yansıtma dövizinin dolar olduğunu, kurlarını ve tutarlarını görüntüleyebilirim. Kaydet butonu ile banka virman işlemini kaydetmiş olurum. Tamam butonuna tıklıyorum. Kaydettikten sonra aşağıda bulunan makbuz butonu ile virman işleminin makbuzunu yazdırabilir. Muhasebeleştir butonu ile bu işlemi muhasebeleştirebilirim. Bir de bu işlemin arama ekranındaki görüntüsüne göz atalım. Kapat butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ekrana oluşturmuş olduğum belge bütün detaylarıyla geldi. Banka hesapları, çıkış tutarı, döviz tutarı ve döviz kuru.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin E R P yazılımı, KOBİERP.